Arkadaşlar, herkese selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Keyifleriniz nasıl? Malum tatil bitti. Yola çıktık. Tekrardan yollara çıktık. Garajdan arabamızı aldık. E, istikamet nereye? E, istikamet ne diyor? İleride polis oldu. Evet doğru. İstikamet nereye? İstikametimiz İngiltere. Şu an neredeyim? Şu an Romanya'dayım. Eşsiz dağların arasında Vilce'yi geçtikten sonra Sibo'ya doğru devam ediyorum. Ee, bir önceki videoda izlediğiniz üzere size azıcık da olsa ee, Vilce Dereli'ni göstermeye çalışmıştım. İnşallah o video hoşunuza gitmiştir. Evet arkadaşlar, belki soruyorsunuz, o kaptan hayırlısı olsun, araba değiştirmişsin. Evet arkadaşlar, şu an ee, Mercedes'e veda dedik, Renault'a merhaba dedik. Firmada terfi yükselttim. Fer, e, beni bir tık kademe aldılar. Renault'a verdiler, mavi Renault'lara. Bu Renault ne? Bu Renault iki bin yirmi dört model T kabin dört yüz seksen beygirlik olanı. Ee, gördüğünüz üzere hayalet ekranı var, şeyi var. Bayağı bir sürü özelliği var. Mercedes'ten sonra vallahi böyle bir e, araba kullanmak çok rahatmış. Ee, araba hakikaten çok rahat. Tabii ki benim şu şeyi ayarlamam gerekiyor. Telefon tutucuyu. Arabamız sıfır araba. Ben bu araba yüz üç binde aldım. Tam yüz üç binde aldım bu arabayı. Ee, neredeyse bir sene oldu. Geçen sene e, Mart aylarında mı geldi? Şubat aylarında mı? Tam emin değilim. Renault güzel arkadaşlar, soruyorsunuz. Tabii ki e, bazı iyi tarafları da var, kötü taraflarım var. İyi tarafı ise Mercedes'i sürerken çok yoruluyordum. Çok yoruluyordum, çok yoruluyordum. Öyle böyle değil. Mercedes ee, sürüşte şoförü yoruyordu. Ama bu Renault, yeni Renault çok rahat, çok güzel. Sürüşü on numara. Ee, gördüğünüz gibi hayal, hayalet ekranı var. Yok yok. Bütün bilgileri buradan ve e, sağdaki tabletten erişebiliyorsunuz. Ee, tabii olumsuz yanları da var. İçi bayağı küçük. Benim Mercedes'ten sonra içi valla fındık kadar geldi. <laughs> İçi bayağı küçük. Arabayı da dün akşam aldım. Ee, dün öğlen aldım daha doğrusu. Abi bu Renault kullanan, affedersiniz, eleman diyeyim. Neyse, bozmayayım ağzımı.
Abi bir kullanmış bir kullanmış, her taraf halılar malılar kir, şeyler kir. Yok toz toprak ya, adam Antep fıstığı yemiş, çöpleri buradaydı ya. Ya el insaf el insaf, sen bir arabayı veriyorsun bir temizler insan, öyle verir şey yapar, yok abi bu. Soruyorum bizim patron bunu diyorum kim sürüyor? E diyor Bulgar şoför sürüyor. Eh dedim ben dedim ne diyeyim başka? Niye diyor temizletsene diyorum. Arabaları Allah yanlış yere girecektik. Ee, yanlış yere girecektik doğru. Ee, karıştırdım valla. Eyvallah aga. Vallahi ki sizle konuşurken yolu karıştırdım.
Sokağın yanlış yönünde gidiyorsunuz.
Eh. Yolu karıştırdık ama benden başka da kimseler yok. Eyvallah düz gitseydim yasaklı yol. Vallahi son anda gördüm ben de. Neyse Allah'tan <laughs> babamın girdiği gibi <laughs> yasaklı yola girmedik. Ama şimdi önünde bir kamyon da yok. Eyvah eyvah. B A G beni alacak. Tabi. Şimdi az ileride B A G varmış telsizden anons ettiler. Bakalım benim alacaklar yolda önde tır gidiyor mu? Önde bir kamyon göremiyorum. Hayırlı işler. Lan köpek. E, ezileceksin daha gidip gebereceksin. Öyle arkadaşlar. Yeni Renault güzel. E, tabi tekrardan dediğim gibi olumlu yanları da var, olumsuz yanları da var. Bana göre en büyük olumsuz yanı içi çok küçük, saklama alanları yok. Bir çanta, valiz zor. Ben size şöyle izah edeyim. Mercedes'te koyduğum eşyayı bu Re- Renault'a sığdıramadım, sığdıramadım, sığdıramadım. Üst yatakta çok küçük, bu Renault ile iki şoför hayatta gidemezsiniz. Onu en baştan söyleyeyim. Tabii daha ilerideki zamanlarda, ilerideki videolarda size bunu da anlatacağım, göstereceğim. Ama bugünlük tekrardan işe başladık. Şu an Romanya'da Vilce derelerine geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bildiğimiz duaları okuyalım. İleride B A G var dediler ama baraj üstünde Avrupa istikameti. Araba Mercedes'e göre bir tık daha fazla yatıyor. Ee, yüksek kabin olduğu için herhalde.
Ama diğer türlü araba köpek gibi çekiyor. Zaten bu Renault'larda e, Volvo motoru varmış. Volvo motoru, Volvo e, donanımı varmış. E, o yüzden Volvo'yla pek fazla bir fark olacağını düşünemiyorum. Aha, cenaze varmış. Ruhuna Fatiha. Burada da cenazeler böyle arabalarda gidiyor. Ruhuna Fatiha. Babamla beraber geldim garaja. Çekildik İzmir'den. Ee, şey, Perşembe akşamı çekildik. Cuma günü Hamza Bey'le vardık. Lakin bizde yanıcı yük olduğu için biz sıraya durmadık. Zaten altı yedi kilometre bir sıra varmış. Ee, hiç durmadık şeyde. Ee, sınırda Hamza Bey'le. Şimdi burada yol çalışması var. Biz de sola atalım kendimizi. Işığa takılmayalım. Neyse. Cuma öğlen vardık Hamza Beyliğe. Orada tekrardan Cuma akşamı dokuz saat molamızı yaptık. Zaten üç dört saatte bize çıkış veriyorlar. üç dört saatte tekrardan çıkış yaptık. Ee, geldik. Cumartesi sabah saat altıda garaja. Tabi orada ben yattım. Yaklaşık üç gece yattım. Cuma, e, cumartesi sabah, e, sonra pazar, ondan sonra pazartesi sabah, salı günü, yani dün akşam yola tekrardan çıktı ve bugün günlerden çarşamba. Nasipse arkadaşlar Haziran'a kadar ee, İngiltere, İspanya, İspanya, İngiltere arasında gidip dolaşacağım. Gideceğim, geleceğim, gideceğim, geleceğim. Bir İngiltere, bir İspanya, sonra tekrar da İngiltere. Belki arada İngiltere'den Fransa'ya yük kaynar, belki Hollanda'ya yük kaynayabilir. Onlar artık bize sürpriz olacak. Ama dediğim gibi ee, dört ay boyunca Haziran'ın ilk haftasına kadar ee, sizlerle beraber yolda İspanyalarda, İngiltere'lerde beraber gideceğiz, göreceğiz, gezeceğiz. Sonra Haziran'ın ilk haftasında İzmir'e gideceğim. Yakın kardeşimin bir düğünü var. <laughs> İzliyorsa ona oradan selam olsun. Düğüne gideceğiz bu Renault'la inşallah. Sonrasında tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tabii ne kadar çalışırım bilmiyorum. Ama araba bastı mı gidiyor arkadaş. Bir de şu an ekonomi modunda, eko modunda yani. Ee, eko modunda böyle gidiyorsa abi diğer modlarda nasıl gidiyor bilmiyorum. Tabii daha arabaya alışamadım. Burada ekranı var. Ee, her şey bu ekranı oluyor. Diğer türlü burası sadece ışık mışık falan fıstık var. Yok klimaya, aramaya, müziklere, ee, kamyon bilgilerine buraya bastıkta arka dingilin orada, şekerin orada şeklip kameraya gösteriyor. Bence bu da bir yandan çok güzel bir şey. Atıyorum gemide gundiler mundiler geliyor. Hani e, Yok plate'in altına binerse diye bencesi güzel bir şey. Bu da güzel. İyi, hoş. Gelelim tekrardan geri. Tabi zamanla bu arabayı öğreneceğim. Beraber bu arabayı öğreneceğiz. Şöyle bir göstergesi daha var. İki farklı göstergesi var. Birisi böyle yol e, hızımızı gösteriyor. Tabi şu an arabanın önünde kar, birik kar birikintileri olduğu için öndeki araba göstermiyor. Veyahut da buradan yapmam gerekiyor. Tam emin değilim. Burada anlık olarak hız, maksimum hızımız kaç, araba, tır, kamyon sollaması var mı falan filan, anlık olarak bunların hepsini gösteriyor. Ben de bence bu da güzel bir şey. Sağda solda, önde arkada sensörler var. Bu araba ee, bizim patronun dediğine göre bu araba İngiltere için tasarlanmış. Çünkü kör noktalarda bir sürü sensör. Ekstradan da işte kamerası var ama bu arabada aynanın altındaki kamera yok diye biliyorum. Diğer yeni gelen Renault'larda varmış. Arabanın dışında da arkadaşlar ee, bir parka durduğu zaman size gösteririm. Tabii şu an arkamda turuncu bir dorsa var. Bu turuncu dorsa <laughs> pek de iyi yakışmadı. Ee, mavi Renault'un arkasında bir de mavi dorsa olsa, şöyle masmavi bir dorsa, ne yazı ne bir şey, bence on numara perfect olurdu. Ama böyle birazcık bir tık Apache'ye benziyoruz ya. Şöyle göstereyim. Hani bir tık Apache'ye benziyoruz böyle. Böyle. Ee, tabii bir tık daha dikkatler üzerimize geliyor. Aha, B A G arabası. Aha, üç harfler.
Vay canına!
Vallahi üç harfler. Vay be, şansımıza bak be. Ey, baraj üstü. Burası arkadaşlar. Buraya çekiyorlar. Ben de e, daha önce görmemiştim. Hep söz ediyorlardı. Yoksa bunlar mı? Allah Allah. Dur bakalım. Orada ama orada B A G M A G bir şey yazmıyor. Şimdi hemen telsizimizi açalım. Anons edelim. Arkadaşlar anlık B A G gidiyor Avrupa istikametine. Hemen.
Connected.
Aa, arabaya bağlandı. Hop, küfür etme Dataş abi.
Geçtim. Onların da tam karşısında beş harfli var. Durdurur mu, durdurmaz mı onu da bilmiyorum.
Fuat kardeş, elimizde Düzcü'den bunların şeyleri var.
Eh bir de manyak kalarsak.
Raporları var. Geçerli değil mi burada?
Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Ee, anlık anlık daha yeni B A G e, barajın üstünden kalktı. Şehir merkezine doğru gitti. Büyük ihtimal saat on iki yemek yemeye gidiyor. Anlık baraj üstü Avrupa istikameti temizlendi. Herkesin bilgisine. İstikamet Natlak.
Laptop'tan geçen abilerim, oldu ki parkta duranlar, eee telsiz açık olanlar. Abim bariyerin orası kalktı açık dediler.
Ama arkadaşlar şu manzaraya bir bakar mısınız?
Taksi tarafından, tır tarafından söylüyorsunuz abi. Orada olanlar var.
Sen şimdi bir sus be.
Bir bakmaları mümkün mü abi?
Sen, sen şimdi sus da.
Sorun orada şey yapmıyor.
Arkadaşlar şu manzaraya bakar mısınız? Abi inanın bu yollarda motor olacak var ya. Bir zevk, bir zevk. Eh, başka ne diyeyim? Bu yolların işte yazı ayrı, kışı ayrı güzel. Bu yolların hakikaten çok güzel bembeyaz dağlar. <laughs> Daha önceki videoda <laughs> söylediğim gibi burada ne savaşlar dönmüştür. Arkadaşlar bir zamanlar burası Osmanlı'ymış. Hey, hey. Dağlar dağlar. Bu arada söyleyeyim, izin yaklaşık iki buçuk hafta, üç hafta gibi izin yaptım. Öyle fazla da bir şey yapmadım. İzmir'deydim. Daha da çok sporla uğraştım. Havuza gittim. Yüzmeye gittim. Akrabalarıma gittim. Fazla da öyle bir gezmeye gitmedim. Arkadaşlarımla buluştum. Evi falan da toparladım. Dediğim gibi dört ay boyunca burada beraber yol gideceğiz. Yol geleceğiz. Burada yemek yiyeceğiz. Tabii burada artık masa yok burada. Eskisi gibi masa yok. <laughs> İki büklüm yemek yemeye alışacağız. Hep beraber gezip göreceğiz. Bir de kornası var böyle. Biraz değişik bir kornası var ama. Tabi bu ses sürekli de çalıyor. Bip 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 burada uyarı veriyor. Yok otuzluk yol, yok ellilik yol diye. Şimdi ötecek mi tekrardan bakalım. Bing diye ses geldi. Bu sesleri buradan gidip ee, kapatabiliyoruz. Tabi beni daha rahatsız etmedi. Sağ altta ise bence çok güzel. Akü makü her şeyi burada gösteriyor. Yok fren şeylerini falan. Vay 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 vay. Burası, siz bir de burasını yazın görün. Yazın bu ağaçlar yeşillenecek komple.
Bir de şöyle göstereyim size arkadaşlar, direksiyonu böyle istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Lakin bir bunun direksiyonu bir tık Renault Clio direksiyonuna benzettim ben. Renault'ların e, <laughs> araba direksiyonu çok benziyor. Tabi bunun bence bir tık büyük hali. E, ama güzel. Sonuçta sıfır araba. Sıfır araba her zaman sıfır arabadır arkadaşlar. Şimdi geçelim o zaman arabanın dışını göstereyim bir de size. Evet arkadaşlar, kendi arabamız böyle Renault T iki bin dört yüz seksenlik, size hemen şöyle göstereyim. Aracın tabii kardan dolayı bayağı bir kirlendi. Ee, pis, leş gibi oldu. Böyle çamurluklar falan bembeyaz oldu. <laughs> Bu doğrusu turuncu. Bilmiyorum, ben pek fazla bir yakıştıramadım ama şu an neredeyim? Şu an Almanya'da Altdorf'tayız. Şöyle göstereyim. Şurada süpermarket var, McDonald's var, benzinlik var. Aracın yandan gördüğüm çok hoşuma gitti. Bir de şöyle uzaktan göstereyim. Yalnız dorsali bir tık <laughs> uyumsuz oldu. <laughs> Apache gibi oldu. Şöyle de güzel bir anahtarı var. Onu da hemen size göstereyim. Şöyle. Hoş. Renault. Açılırken çok güzel ambiyansı var. Böyle şekilli şukulu açılıyor böyle. Şu kapattım arabayı. Şu an ışık moduna geçti. Şov yapacak mı bakalım? Yok. Bir daha basıyorum buna. Buna bastığım zaman böyle yanlar manlar yandı. Bu ne işe yarıyor? Evet, bu da gidip beyazları açıyor. Bu da dans mans yapıyor böyle. Bir daha basıyorum buna. Bir daha basıyorum. Bastım. Böyle size <laughs> göz kırpıyor. Tabii bu arabanın etrafında sensörleri var. Aynı tarafta. Aynı şekilde diğer tarafta da var. Bu burası e, açılıyor arabanın yan tarafı. Dorse'de mavi renk olsaydı, uyumlu olsaydı on numara beş yıldız olurmuş valla araba. Lakin battı. Bu da gümrüğümüz, yeşil mühür.
Evet arkadaşlar, arabanın dışı da böyle. <laughs> Sizler de görmüş olduğunuz zaten Renault'un şeyi var. Ee, Renault'un lambaları bunlar. Arka stop lambaları. Volvo'yla ee, aynı diye biliyorum. Volvo'cular yorum yazabilir. Şimdi geçelim içeriye. Şöyle basalım. Benim gözümden gördüğün zaman içi böyle. Tabii ki Mercedes'e göre içi bayağı bir küçük arkadaşlar. Bayağı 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 küçük ama ee, tavan lambaları çok hoşuma gitti. Yatağı bir tık bana küçük geldi. Bu yatağı da hemen ee, ölçmek gerekirse size şöyle göstereyim. Yatak buradan başlıyor. bir, iki, üç, üç. E, tam tamına üç karışlık bir mesafe var. bir, iki, tam üç karış geliyor arkadaşlar. Tabi burası üç karış geliyor ama iki parmak eksik e, sayın çünkü burada bir e, çıkıntı var burada. Buna tekrardan lambamızı yakalım. Gece bayağı bir hoş. Bunu ilerleyen videolarda size tekrardan çekerim, gösteririm. Lakin içi harbiden bayağı bir küçük, şöyle söyleyeyim. Mercedes'te rahat iki üç adım atıyorduk. Lakin burada sadece bir adım e, atma mesafemiz var. Diğer türlü tableti çok güzel. Aynı Volvo'larda olduğu gibi. Şöyle açalım tabletimizi. Tabi açabilirsek. Nereden? Burada açma kapama tuşu var, hemen size göstereyim. Lakin bir tık kontağa basacağız ama. Bir tık bastım. He, A T K. Böyle saat geliyor. Böyle sağ kaydırınca ana yere geliyor. Şöyle bastım. Buradan navigasyona falan bağlanıyor. Şu an bunu kapatalım bir dakika. Müziğimizi. Navigasyon da çok güzel. Navigasyon ee, Google Maps gibi aynı. Zaten Android diye biliyorum. Ee, arabanın dokunmatiği de çok güzel. Çok hassas. Çok hassas, öyle bastırmanıza gerek yok. Aynı tüy gibi hafif. Vallahi navigasyon çok güzel işliyor. Harbiden çok güzel. Şu anda gemiye kadar da yaklaşık dokuz yüz kilometrem var. Ee, direksiyon çok güzel. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz böyle, isterseniz kaldırabiliyorsunuz. Her türlü bencesi bu da çok güzel olmuş.
Araç böyle arkadaşlar. <laughs> Tabii bu arabaya da e, alışmam gerekiyor. E, ben ben arabayı çözmem. Araba benim e, sürüşümü çözmesi gerekiyor. Tabii bu zamanla olacak bir şey. Hemen pat diye e, olacak bir şey değil. Nasıl Mercedes'e e, e, ilk başlarda zorlandıysam, sonradan sonra alıştıysam aynı şekilde bu araba içinde olacak. Böyle arkadaşlar. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Şu an istikametimiz İngiltere. Şu an e, Almanya'da Autof'tayım. İngiltere geçtiğim zaman tekrardan e, görüşürüz. Tekrardan haberleşiriz. Şimdiden herkese iyi günler diliyorum. Almanya'dan selamlar, saygılar. Herkese hayırlı akşamlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın. Benle kalın.